Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. 18 yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Karşınızda yeni bir terapi. Evet, bu terapimizde kimlerle beraberiz? Cihan, Burak ve Oğuz'la beraberiz. Beraber oynayacağız. Çıplak ve korkak. Teçhizat yok. Her eşyadan birer tane olacak. Yani hangi eşyalar olacak? Bir ilacımız var. Bir antidotumuz var. Bir de pilimiz var. Başka hiçbir şey yok. İmtihanda eşya meşya yok arkadaşlar. Şimdi en zorlu haritalardan bir tanesi ama 2 yıldız. Tabii ki bunun 5 yıldızı var. O daha da zorlu. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Güzel. Her zamanki gibi.
Uzun bir aradan sonra
Bu arada Cihan ve Burak'ın YouTube hesabını takip etmeyi unutmayın. Dünya rekortmenleri. Evet. Hesapları da açıklamalar kısmına YouTube hesaplarını bırakırım. Şimdi en zor bölümdeyiz. En zor haritadayız. Daha doğrusu en uzun haritadayız. Oğlum bu hız ne? Burak.
Stamina bitti.
Burak bu hız ne ya? Adam yemin ediyorum yanımdan öyle bir geçti ki yani. Bir tane video var, hatırlıyor musunuz? Bir tane otobüs.
atayım size. Valla orada uçtum biraz.
Evet gerçekten orada bayağı iyiydin.
Birisi emekleyerek gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ben kayma şey yok.
Çok fazla şeyi harcamayın gençler. Gerçekten pilleri harcamayın. Valla ben şunu söylüyorum.
Pili buraya bırakıyorum.
Beyler ben şunu düşünüyorum. Ben buraya bıraktım. Dileyen, isteyen, ihtiyacı olan alsın abi.
Ben de buraya bıraktım.
Tamam yani sağlık kısımları burada abi. Bir şey olursa sağlığa burayı.
Ben de bunu bıraktım.
Hadi ben de bunu bırakıyorum. Var mı hadi? Var mı arttıran? <laughs> Hadi bunu bırakıyorum.
Hadi bakalım.
Hiçbir şeyim yok abi. Hiçbir şeyim yok. Hadi. Herkes bir şeylerimi bıraktı. Var ya bütün <laughs> sağlıkları ben alıyormuşum.
Canı azalan kullansın bakalım.
Yani isteyen istediğini kullansın.
Evet, kim nereye gidiyor şimdi?
Aside gidebilirim, fark etmez. Her yere gidebiliriz.
Bundan biri
Ne yapalım Cihan?
Ya Oğuz beni şu yukarı atsana be.
damage alsa şey olur.
Aside.
Dağıtamayız.
Burak gelsene.
Dur.
Daha yok.
Aynen aynen, şu şey bitsin de. Beni şu şeye atın ya.
Burak.
Efendim?
Bundan bir damage alıp direkt zıplasana. Kırılsın bu otomatik. Kırılıyor. Çok az damage al zıpla direkt.
Niye ben yapıyorum?
Benimkinin de şeyi yok.
Niye ben yapıyorum?
Dolmuyor bende. Sellik yok. Çok az al direkt zıpla. Tamam. Lan tam.
<laughs>
Yenilenmeyecek mi?
Dinleniyor. Bu kadar da demek ki.
Yenilenirse sorun yok canım.
Bir kişi ben de gelsin isterseniz. Gel Oğuz benle. Gel yukarı.
Hadi biz aşağıya gidelim.
Beni de al orada. Oraya beni de al.
Ben oyalayayım mı Cihan? Ya da sen oyala, fark etmez ya bana.
Eyvallah.
Ana yalasana benim stamina sıkıntı.
Kanka şimdi burada biraz sessiz ilerleyelim.
Tamam.
Çıkarayım.
Derken adam uça uça gidiyor. Kanka gözünü seveyim.
Tamam duydu. Gel gel duydu.
Bu niye bakıyor kanka şimdi?
Sen ne yapıyorsun? Ben oyalamayacağım mı?
Ben
Ya da ben.
Geliyor oğlum, saklansana.
kendime çekeyim kanka. Ben de kendimi çekeyim. Tamam kendime çektim, sen rahat rahat takıl kanka. Oğlum ya.
Hadi yap bakalım.
Ben sayıyı bulamadım.
Al işte gözünü seveyim. Yemin ediyorum bana denk geliyor bunlar ya.
Ne oldu lan? Aga ses sanki Allah pamuğu gibi yoğuruyor.
Vay yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Hepsi bana denk geliyor.
Alıyor mu Burak?
Oyalıyorum.
Tam bir tanesi bitti.
Var ya şeytan diyor şuna bas.
Tamam.
Bas.
Bastım abi. Allah'a bastım yani. Kanka sen aldın mı, buldun mu asidi?
Evet.
Diğeri nerede abi? Allah Allah. Diğeri nerede ki? Burada özel oda var gençler. Dilerseniz tabi.
Allah.
Dilerseniz. Onları da alıp bizim mekana götürürüz isterseniz yani.
Şimdi 0-7
Gelebiliriz.
Gel, gel tabi.
devam
Gel, gelin gelin. Bekleriz.
<chuckles>
Her zaman. Ben şu an kafam Leyla. Daha da Leyla oldu. Ben yokum şu an. Kafam Leyla.
Cihan hadi acele eder misin?
Ne yapayım stamina zaten.
Benim yanımdan geçen kimdi?
Ben.
1 0. Anladım ya.
Geliyorum.
Bekle dur dur. 1 0.
Bir şey söyleyeyim mi? Heh. Tamam, güncelleniyormuş ya, çok şükür.
1 1 0.
Oğuz neredesin abi? Aşağı mı indin lan hemen? Oğlum korkudan aşağı...
Evet. Oğlum elimde asit var asit.
Bekle bırak.
Asit mi var? Oğlum benim asidim yok ya.
Az kaldı.
Son 10 saniye.
Hı.
<laughs>
Lan yanlış gidiyor.
Hadi.
Birisi kafa bırakmış. Kafa buluyor bizde.
Oğlum
Ben bıraktım.
ben bıraktım valla.
Ben şeyi bulamadım bu arada.
Bitti mi Cihan? Cihan bitti mi?
Kanka geleceğim şimdi yanına.
Kanka geleceksin de abi.
Beraber bakalım.
Ananı avradım. Adam burada.
Asit bitti mi beyler?
Yok bitmedi. Bir tane daha var.
Şimdi az kaldı.
Buldunuz mu?
Ben her yeri gezdim de yok. Çıkmadı.
Nasıl yok?
Oğlum adamlar hepsi benim başımda ya.
Nereden aldın?
Oğlum. Hepsi de burada olur mu ya?
Kanka çok çekmişsin galiba.
Vallahi kanka abi böyle bir şey görmedim ben ya.
Diğer asidi buldum ama.
Hayır ben arıyorum şu an arkamda olduğum yerde.
Ben buldum diğer asidi indiriyor.
Ciddi misin?
Evet.
Nereden buldun sen onu?
Bu odadan.
Tamam o zaman başka bir şey kalmadı.
Bütün hepsini çekmişim ben kendime. Dur o zaman ben de Cihan'a yardım edeyim. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Cihan nerede geziyorsun sen? Gel buraya gel. Gel bir şey yapmayacağım gel.
Geldim geldim.
Gel gel.
Oğlum.
Yok yok ben değil.
<laughs> Şuraya sakın şey yapmayın. Çok fazla gitmeyin oraya. Ölürsünüz. Ben buraya niye geldim ki?
Bo geliyor. <laughs> Hızlı dolu.
De. Hadi bakalım.
Az.
Gel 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 açılacak gel. Ne yapıyorsun?
Beyler burada biri sağlık almış.
Ben kullandım.
Demek ki hakkını kaybettin. Diğer sağlıklar da burada. Haberin olsun. Onları da kullanabilirsin.
Tam kapıya çöken birisi var.
Valla benim ihtiyacım yok sağlık. Sağlık konusunda benim ihtiyacım yok şu an. Her şey burada abi. Hepsini kullanın.
Taret yemiyor. Allah Allah.
Ne oldu?
Taret yemedim nereden hiçbir şey oldu. Geldi yine.
Kim yukarı gidiyor beyler?
Gene ben giderim isterseniz.
Bu sefer ben aşağı yapayım mı?
Tamam.
Elimizde tuğla da yok ki. Bayağı zorlu olacak.
Aynen.
Şişe var.
Alıyorsun ben.
Şişeyi bırakabilirim.
Ha, o belki bir tık yardımcı olabilir, evet.
Ah, bıraktım.
Üstteki malta gidiyor şimdi.
Tamam, buna ihtiyacımız olur.
Vallahi bilmiyorum.
Ben hangisini alayım? Patlatmayı mı alayım? Şunu.
O zaman ben Cihan'la aşağı gideyim madem.
Olur. Biz de yukarı çıkalım bari. Oğuz'la.
Bak sen söyle kaç olduğunu. Aa
Oğlum ben
5.
burada.
he.
Şurada gel.
Kanka yukarı çıkalım gel. 3'e düştü. 3'e düştü.
Koşabilir misin?
Ne yapabilir miyim?
Ya da dur bekle dur.
Kanka burada hiçbir şey yok ya. Kanka 2.
Daha yapmam.
Tamam al şunu.
Gitme gitme gel. Gitme gel.
X-ray'ci geldi.
Bekle o gitsin.
Şey de geldi.
Oo.
Kanka 2. Ananı avradı kanka burada ya. Çok fazla uğraşmak istemiyorum ya.
Burada. Cihan gel.
Ya.
Çok güzel lan, yanımdaydı.
Ne?
Bir gitsin kanka, şu bir rahat rahat takılalım ya.
Buradan geçti. Nereye gitti?
Kaç?
Oğlum gitsene lan.
4.
Aa burada burada. Tam ses çıkarma.
Hasta mısın ya?
Tamam bitti.
Güzel. Üst taraf.
Ne kaç tane kaldı?
Ne?
Daha var, üst tarafta var. Olmaz olur mu?
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Kaç şu anda?
Benim 3.
Arka tarafta şurada bir yerde.
4.
Buralarda bir yerde camı kırarsak ses çıkar.
4 ama kıralım mı?
Şuradan gidelim gel. Yok yok gel.
Camı kırarsak ses çıkar dedin ve camdan atladım ya resmen. Sanki...
Yaptım ben.
<laughs> Nerede o adam ya? Şurada. Şuraya gittikçe.
Lan.
Bunu da attım.
Evet.
Ulan ben yetişemedim be.
11 kaldı.
Vallahi yetişemedim ben ya.
Burada çıkacak. Burada.
Geldi elime. Koşmayın. Kaçtı.
Arkadan adam geliyordu. O yüzden mecbur koşmak zorunda kaldık ya.
Biliyorum bırak.
Ya beni gördü. Beni gördü buradan da kaçtı.
Arka tarafta spawn olur şimdi.
Kaçtı buradan.
Bakalım nerede? Evet 3'te şu an. Evet burada diyecektim.
Burada.
Değil.
Burada orada. Gitti.
Bitti mi? Tamamdır.
Kimse görmüyor değil mi? Görüyormuş. <laughs>
Beyler ben birinizin sağlığına saldıracağım.
E şunu alayım mı? Şundan bir şey olmaz bence.
Ya sıkıntı yok. Hepsini al.
Şunu alayım mı ben? Bir şey olmaz bence bundan.
Yok yok kullanın gençler, kullanın.
Ne o?
Hepsini kullanın.
Valla.
Ama benim şeye ihtiyacım var ya. Şuna ihtiyacım var. Pile ihtiyacım var. Fullledim.
Onu alabilirsin ya.
Aynen fullledim. Aynen.
Kim dolaşıyor sağda?
Ben yaparım ya bunu.
Burada.
Bu kısmı ben yaparım.
Hadi dikkat et ha. Biraz şey yapıyor orada.
Yok sıkıntı yok. Aynen aynen. Sıkıntı yok.
Göstermen lazım kendine.
Aynen göstereceğim. Eğer görmezse de vuracağım onu ben.
Sen göster ben açayım.
Tamam bende gençler, bende.
Gördüm.
Bir kişi şeye gelsin.
Ha bu bir tık şey oldu.
Bir kişi
Yavaş yapıyorum bu arada.
çevirmeye gelsin bir kişi.
Oğlum bu adam da atlıyor.
Atlar.
Oğlum çok heyecanlı.
Kapıyı kapat bu arada giderken yavaşlıyor.
Merhaba.
E ben buradayım.
Gel gel bırak.
Sürekli. Yo bırakamıyorum ki.
Neden? Koş kapıdan gel.
Alışkanlık oldu.
<laughs> Alışkanlık. Hay Allah. Vay arkadaş.
Alıştım anasını satayım. Bir oraya bir oraya.
Oğlum herkes burada ya. Kaçın oğlum kaçın. Allah kaçın. Ben nasıl geçeceğim bilmiyorum. İzleyin nasıl geçeceğim.
Oo.
Oğlum var ya.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Geldi.
Oğlum adam dibimizde ya.
Gel gel buradan gel.
Geldim geldim buradan geleceğim.
Dolanalım.
Ve sonunda. Yani son anda. Çok iyi oldu. Harika oldu ha. Ve zorlu bir bölümdü aynen. Keyif aldık. Şimdi tek bölümde bitirelim diyoruz. Tek haritada bitirelim diyoruz. Fazla da sıkmaya gerek yok. Size oyunda hiçbir eşya olmayışını gösterdim. Oyunda hiçbir eşya yoktu zaten. Sadece ilk girişte bizde olanlar vardı. Antidot, pil ve ilaç vardı. Başka da yok. Evet, şimdi şu kısmı da yaptıktan sonra şuradaki posteri duvarımızda göreceğiz. Yani sadece posterden ibaret. Yani bu terapiyi bitirdiğine dair. Bunlar gibi şunu da direkt şu posteri de ekleyeceğiz. Evet, bir sonraki terapide görüşmek dileğiyle 5 Mart'ı bekleyin. 5 Mart'ta büyük güncelleme var. 5 Mart'tan sonra da bayağı detaylıca oynayacağız. Tabii ki yanımda Cihan ve Burak olacak. Tabii ki Oğuz da dilerse olabilir. Hepinize sevgiler, saygılar. İyi akşamlar.